Merhaba, Vegas'tayız. Şimdi Las Vegas'a geldik. Otel check-in'ini yapacağız. Bugün biz Paris Otel'de kalıyoruz ve yani check-in yapacağımız yeri göstermek istedim. Çok şahane. Burası otel check-in'i için olan salon. Evet, lobi. Teşekkür ederim. Çok, çok cool değil mi? Pandemiyle birlikte otel check-in'leri de böyle otomatik olmuş yani Las Vegas'ta. Daha önce aslında burada check-in'imizi yapan insanlar oluyordu. Fakat şimdi tüm check-in direkt böyle otomatik kiosklardan yapılıyor. Biz de şimdi kiosktan check-in'imizi yapacağız. Herkes otomatik check-in'ini yapıyor. Lobiden çıkar çıkmaz herkesin kumar oynadığı kasinoya geliyorsunuz. Yemek yemeye gidiyoruz. İnanılmaz altın varak kaplı asansörümüzle. Aşırı kalabalık. <laughs> Hani biz bu kadar kalabalık olacağını düşünmemiştik pandemiden dolayı ama inanılmaz kalabalık. Şimdi Caesars Palace'a yemeğe gidiyoruz. Tüm restoranlar rezervasyonla alıyor ve belli bir kişi sayısına göre alıyorlar. O yüzden yemek yemek için yer bulmak tabii ki çok zor. Biz de dışarıda bir yer olsun ve çok böyle temiz olsun diye bayağı büyük bir araştırma yaptık. Bu araştırmaların sonucunda Caesars Palace'a gidiyoruz.
El traje de baño chiquitito te
Hayatımda gördüğüm en eğlenceli bebek arabası. Bebek arabasından inanılmaz bir müzik yükseliyor. Bebek arabası goals demek istiyorum. Vegas'ta gece çekimi pek de gece çekimi değil. Çünkü her yer ışık içerisinde. Yemin ediyorum gündüzden daha iyi bir ışığım var şu anda. Oo, en acılı şey Vegas'ta yürüyen merdivenler çalışmıyor ve gerçekten yürümek zorundayız. Ve biz bugün kaç kilometre hike ettik? Bir 4 kilometre hike ettik.
En az 4.
Ondan sonra buraya sürdük. Zaten hikayeyi diğer videoları izleyerek de öğrenebilirsiniz. Şimdi burası Bellagio'nun girişi. Oradan Caesars'a geçeceğiz. Caesars Palace. Caesars'ın içindeyiz. Caesars Palace'ın asansörleri de böyle. Sezgi approves. Kasinoyu çok çekmek istemiyorum ama yani şu muhteşem mimari. Ay, böyle bir şey var şu an önümde. Şurası da Roma'daki Trevi Fountain'ın replikası. Tam yanında da Trevi diye bir restoran var. Biz oradan rezervasyon yaptırmaya çalıştık ama hiç yer yoktu. Hiç. Şurası Trevi, şurası da Trevi Fountain. Bellini aldım. Zaten çok severim. Bir de frozen Bellini gayet iyi. Ve appetizer aldık iki tane. Sonra da ana yemekleri söyleyeceğiz. Ondan sonra da tatlı yiyeceğiz. First round. Round two, bruschetta. Bir an burada yemek yerken hani sanki pandemi bitmiş de İtalya'daymışız gibi bir his geldi. İtalya'da böyle bir akşam işte Bellini içiyoruz, pizza yiyoruz, herkes İtalyanca konuşuyor gibi bir hayal alemine daldık. Hayır değil. Hava bile sahte.
Bu hava bile sahte.
Masaları ve sandalyeleri de işte social distancing için boş bırakıyorlar. O açıdan gayet güzel. Biz zaten insanlardan şu an çok uzağız. Yani böyle bakınca gerçekten hani İtalya'da Trevi Fountain'ın yanındaymışız gibi. Herkes işte şarabını içiyor. Round 3, round 3. Tolga çorba için şey diyor. Cennet gibi. And the last round.
Çok güzel bir cheesecake. Pokerde waiting list var. Aman Allah. Diyorsun. Bu arada Omnia. Bakın. Vegas'ta en sevdiğim club. Bununla ilgili de anılarımı anlatacağım.
Tolga'nın en sevdiği club ama ayrı ayrı gittik. Ayrı zamanlarda, ayrı yıllarda.
Caesars Palace'tan çıkmaya çalışıyoruz. Aynı yeri 3 kere döndük. Bu Omnia Club'la ilgili Tolga'nın favori club'ı Las Vegas'taki, doğru mu? Benim de öyle. Ben 2016 yılında ilk Las Vegas'a Fulbright'tan ve University of Richmond'dan arkadaşlarımla gelmiştim. Normalde pandemi olmadığında club'lar açıkken Las Vegas'ta promoterlar dolaşıyor sokakta ve size böyle görüp diyorlar ki işte şu bara gitmek ister misin, şu club'a gitmek ister misin, şu konsere gitmek ister misin vesaire deyip size kart veriyorlar. İstiyorsanız isminizi guest liste yazıyorlar. İşte club'ın guest listine. Biz de 2016 yılında ben ilk geldiğimde Chainsmokers'ın böyle yeni patladığı bir dönemdi. İşte Chainsmokers'ın en ünlü şarkısının her yerde çaldığı dönemde. Geldiğimiz günde şansa Omnia'da Chainsmokers'ın konseri vardı. Ve bir promoter bize dedi ki, aa gitmek ister misiniz? Biz dedik ki tabii ki gitmek isteriz. Ve onun üstüne işte ismimizi guest liste yazdırmıştık ve onlarla Chainsmokers konserine gitmiştik. Bir sonraki gelişimde Türkiye'den en yakın arkadaşlarım gelmişti beni ziyarete. Onlarla geldik. Onlarla da <laughs> limuzin ayarladık. Dedik ya işte limuzinle gezeceğiz. Sonra limuzin bizi kaybetti. Biz onu kaybettik. Bir sürü şey yaşadık ve o limuzine asla binemedik ama olsun. Burada böyle promoterlar guest liste yazabiliyor isminizi ve bu sayede işte Las Vegas'ın birçok nimetinden yararlanabiliyorsunuz. Tolga'yla 2018 yılında geldiğimizde de benim doğum günümde gelmiştik. O zaman da Tolga'yla her gün ayrı bir şova gittik. Cirque du Soleil, The Vegas Show, buranın en ünlü şovları, The Blue Man Group. Her gün ayrı bir Vegas şovuna gittik Tolga'yla doğum günüm için geldiğimde. Ama şimdi yapılacak hiçbir şey yok. Yani yemek yemek ve sokakta yürümek dışında. Pandemide gelinmesini tavsiye asla etmiyorum. Bizim gelme sebebimiz biz buraya uçtuk kanyonlara gitmek için. O yüzden ilk bir geldiğimiz gün burada kaldık. Bu sebeple geldik Vegas'a aslında. Ama onun dışında sadece gezmek için pandemi bittiğinde, her şey normale döndüğünde kesinlikle Vegas'a gelinmeli.
Gordon Ramsay'nin burada bir sürü restoranı var. Burası Hell's Kitchen. Onun dışında burgercısı var, pub'ı var. Gordon Ramsay tüm Las Vegas'ı işgal etmiş durumda. Usher'ın mesela Temmuz 2021'de burada Kolezyum'da konseri varmış. Yani bu şey mi demek? Her şey normale dönüyor, hayat normale dönüyor, konserler başlıyor mu demek? Usher'ın Temmuz'daki konserini görüp heyecanlandım ve mutlu oldum. Biz Tolga'yla ilk konser listemizde tabii ki Ariana Grande var. Tolga big fanı. Dünya üzerindeki Ariana Grande bir numaralı fan kim derseniz Tolga. Böyle konserine gitmek istediğimiz insanları listeledik. Heyecanla.
Ay, insanları stalkluyor gibi oldum.
Şu nokta Vegas'ın bizim için en favori noktası. Paris Otel'in olduğu yer. Çünkü şöyle Eiffel Tower'ı. Bu arada otele de şuradan giriyoruz zaten. Şimdi biz bir ATM bulmaya çalışıp para çekeceğiz. Ve slot machine'de böyle bir oynayacağız. Bakalım. Ben bunu oynamak istiyorum.
This unit is out of service.
Vegas'ın en güzel yanı bizce Vegas şovları ve konserler. Mesela tabii ben bir Y kuşağı insan olduğum için ve artık biraz yaşlı olduğum için Britney Spears'ın şovları oluyordu pandemi öncesinde Vegas'ta neredeyse her gün. Ya da Backstreet Boys'un. Yani her an konser isterseniz işte ya da böyle bir eğlence veya bir şov isterseniz Vegas'a gelip bunu bulabiliyorsunuz. Bu açıdan Vegas çok iyi. Onun dışında Kygo, Diplo, işte Chainsmokers, Zedd, tüm bu işte sevdiğim iyi olan DJ'ler de mutlaka işte atıyorum tüm yaz 3 ay boyunca burada bir yerle anlaşıyorlar ve buradaki yerde çıkıyorlar her akşam. Yani o açıdan çok iyi. Merhaba.
Şimdi seninle tatlı bir oyun oynayacağız. Tolga heyecanla oturdu ve başladı. Ay çok gürültülü. Ha, burası canlı müzik mi ya? Hemen şurada canlı müzik varmış. Tabii ki 20 dolar oynamayacağım. Yani ben 1 dolar oynayacağım, bu kadar. <laughs> Paraların hepsini kaybettim. Bugünlük bu kadar. Tolga koyduğu parayı 3 katına çıkardı ama şu anda kaybediyor hepsini tekrar. O yüzden bence bu şey demek, uyku vakti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.